Sevgili konuklar, bu akşamki yarışmacı ailelerimiz Artvin ve Lüleburgaz'dan.
Evet, alkışlarımızla onları moral dolu alkışlarla buraya alıyoruz. Şu ana kadar onların heyecanlarını biraz olsun geçiştirmeye çalıştık. Hemen oturuyorlar. Hemen buradan başlayarak sizlere tanıtmaya çalışıyorum hanımefendi.
İsmim Meltem, bin dokuz yüz yetmiş üç Bursa doğumluyum. Lüleburgaz Lisesi mezunuyum.
Peki Bursa'dan Lüleburgaz'a niçin gidildi?
Annemin tayini dolayısıyla.
Anneniz öğretmen?
Annem öğretmen.
Evet, öğretmen. Orada da beyefendiyi tanıdınız. Lüleburgaz'da.
Ee, evet, Lüleburgaz Lisesi.
Evlendiniz.
Evet, altı aylık evliyim.
Altı aylık evlisiniz. Tebrik ederiz efendim. Bir beklenti var mı küçük bebekle ilgili?
<laughs> Hayır, henüz.
Hayır, yok diyorsunuz. Henüz yokmuş efendim. Ee, doktorunuz konuşuyor. <laughs> Sizi tanıyalım beyefendi.
E, ismim Necmettin Durmuş. E, bin dokuz yüz altmış altı Bursa doğumluyum.
Siz de Bursa'dan Lüleburgaz'a e, anneniz mi tayin olmuştu, ne oldu?
Yok, hayır, babam tayin oldu. <laughs>
Babanız tayin. İkinizi de kader birleştirdi Lüleburgaz'da.
Evet.
Gerçekten enteresan, gerçekten enteresan. Evet, biz iki e, genç çifte de başarılar diliyoruz. Hemen diğer ailemizi tanıyalım.
Evet efendim, sizden başlayalım.
bin dokuz yüz altmış bir Artvin doğumluyum. Artvin Kız Meslek Lisesi mezunuyum.
Çok heyecanlıyım diyeyim ben sizin yerinize. Peki efendim, mesleğinizi sürdürüyor musunuz? Neler yapıyorsunuz?
Artvin Kız Me
Meslek lisesi mezunusunuz.
Artvin Kız Meslek Lisesi mezunuyum. Artvin Halk Eğitim Merkezi'nde kurs öğretmeni olarak çıkış öğretmenliği yapmaktayım.
Peki efendim, başarılar diliyoruz. Sizi tanıyalım beyefendi.
Ahmet Varan, bin dokuz yüz elli yedi Artvin doğumluyum. Serbest ticaretle uğraşıyorum. Yarışmacı arkadaşlarıma başarılar dilerim.
Biz de sizlere başarılar diliyoruz.
Evet, heyecan falan yok. Bu saate kadar sizleri böyle oyalamaya çalıştık. Sanatçılarımız sizler için söylediler. Diğer yarışmalar sizler için yapıldı. Sırf bu heyecanınızı biraz olsun yitirin diye. Ama görüyorum heyecanlısınız. Hiç heyecanlanacak bir şey yok. Biz bize bir yarışma yapacağız. Değerli seyircilerimiz de yarışmacılarımıza şöyle bir moral alkışı versinler lütfen. Son kez. Evet. Durmuş ailesi daha önce altı aylık bir evli oldukları için birincilik şansını yarışmacı olarak onlara veriyoruz. Hemen beyefendiyi yanımıza alıyoruz. Hanımefendi arkaya geçiyorlar. Hemen hanımefendi arkaya geçiyor.
Şuradan alalım sizi.
Beyefendiyi de şöyle yanıma alıyorum ben. Şimdi gözlerini kapayacağım ve parmaklarınızla bakalım. Tek parmakla hanımefendiyi tanıyabilecek misiniz? altı aylık eşinizi. Şunu tutar mısınız?
Anladım.
Saçınızı bozacağım ama kusura bakmayın.
Kuaför parası dahil.
<laughs> Şöyle geçireceğim. Hazır mısınız? E, bu arada numaraları söyleyin. Numaralara göre gelecekler. beş dört iki beş bir
beş bir dört iki üç.
beş bir dört iki üç beş bir dört iki üç geçiriyorum. Evet. Bozmadım pek galiba.
O benim olayım.
Bunu mu efendim?
<laughs> Mikrofon.
Mikrofon, abi mikrofonumu şaşırdım ben diye. Şimdi hanımefendiyi tanıyacaksınız ama parfüm de sıkacağız ki biz parfümünden de tanımayın. Herhangi bir mimik de yapmayacak, kendisini belli edecek bir şekilde. Şöyle gelin efendim. Şöyle gelin. Hanımefendiler hazır mı? Hanımefendiler hazırsa teker teker geliyorlar. Ben sıkıyorum deodorantı da.
Evet.
Şöyle yaklaşın efendim. Süremizi başlatacağız. Parmak, tek parmağı göreyim.
Evet.
Süremiz hazır mı?
Evet.
Evet. İki dakikalık süre. Gözünü çıkarmayın hanımların. Gülmeyelim efendim. Hanımlar gülmesinler. İki dakikalık süre devam ediyor. Değil dediniz. Hemen ikinci hanım geliyor. İkinci hanımı da yok diyoruz efendim. Sola, sol yap, sol yap. Hı hı. Buldunuz mu? Gözünüzü açıyoruz efendim. Tanıştırayım efendim. Hanımefendi biraz boyu çekmiş, e, biraz kısalmış. Peki alkışlıyoruz efendim Durmuş ailesini. Evet. Artık evde konuşacaksınız. Ben bu konuyu daha fazla uzatmak istemiyorum. Ee, evde biraz daha demek ki parmak olarak çalışacaksınız yani. Ben hemen Varan ailesini alıyorum. <laughs> Beyefendi. Evet, numarayı önce söyleyelim.
dört, beş, bir, iki, üç.
dört beş dört beş bir iki üç. Şunu tutar mısınız efendim? Saçınızı bozacağım, kusura bakmayın. Evet. Beni duyuyor musunuz? Duyuyorsunuz. Beni görüyor musunuz? Görmüyorsunuz. Peki efendim, parfümümüz de hazır. Şöyle koluma girin efendim. Ran tan tan tan. <laughs> Hemen parfümü sıktık. Numaralara göre geliyorlar. Yok efendim, daha herhangi bir bayan yok, yoklamayın. Daha kimse yok. Evet, şimdi yoklayabilirsiniz efendim. Bu benim, bu benim. <laughs> Bakayım sizi denedim, ne yapacaksınız diye. Evet, hanımefendiler geldiler. Parmağınızı ben göreyim. Kronometre hazır mı?
Hazır.
İki dakikalık süreniz başladı efendim. Hanımefendiler gülmüyorlar. Kim efendim? Kim hanımefendim?
Firdevs Hanım.
Firdevs Hanım, tanıştırayım bakayım efendim. Firdevs Hanım. Firdevs Hanım. Alkışlıyoruz. Kaç saniye?
dokuz saniye.
dokuz saniyede eşini tanıdılar efendim. Varan ailesi Artvin'den katılıyorlardı. Böylece on puanın sahibi oldular. Alkışlıyoruz.
Heyecan dorukta ve yarışmamızın ikinci bölümündeyiz. Ellerimizde şarkı adları var ve hemen ilk yarışmacı ailemize çektiriyoruz zarflarımızdan birini.
Kim anlatacak efendim?
Tamam. Siz mi anlatıyorsunuz?
Siz anlatacaksınız. Bravo, vallahi bayanları alkışlıyoruz. Önce bir moral alkışı lütfen. O da benim ceketime güzel uydu vallahi. Şöyle alayım sizi. Beyefendi bakmıyorlar. Şöyle açıyoruz. Bakalım ne çıkacak şansımıza. Tamam mı efendim? İki dakikalık süreniz var. Şu anda süreniz başlamadı daha. Bir saniye lütfen. Evet, süreniz başladı.
Neyin?
Seyircilerimizden lütfen gelmesin herhangi bir fısıltı, herhangi bir kopya.
Neyle? Kim? Soru işareti. Soru. Sor.
Lütfen seyircilerimizden gelmesin.
Sor tahtaya kitabı mı? Yağmur. Mevsim. So- sonbahar. İlkbahar. İlk. Yağmur.
Dolu.
Mevsim. Mev. Dört mevsim. Sonbahar. Yaz. Dört ne? Ben. Yağmur.
Ağzınızı hemen.
Kar. Yağ.
Üçüncüyü buldunuz. Sor. Şarkı adlarını da aklınıza getirin. Yardımcı olsun. Süreniz daralıyor.
Son beş saniyemiz. Süremiz doldu.
Süreniz doldu. Ben hemen okuyorum size. Hasreti yıllara sor. Sor tamamdı ama hasret yılları anlatmaya çalıştı mevsimlerden gelerek. Dört mevsim neyi oluşturuyor filan diye. Evet.
Evet, hemen diğer ailemize geçiyoruz. Kim çekiyor efendim zarfımızdan? Siz mi? Buyurun hanımefendi.
Kim anlatacak efendim? Hanımefendi anlatacak. Vallahi tebrik ediyorum.
Bugün hanımefendiler anlatıyor.
Tebrik ediyorum hanımefendilerin, hanımefendilerin gecesi.
Efendim biraz zor açılıyor. Öyle. Söylemeyeceksiniz tabii. Tamam mı efendim? İki dakikalık süre içerisinde anlatmaya çalışacaksınız. Süremiz başladı.
Başlıyor.
Seyircilerimizden fısıltı olmasın.
Ağlamak, üzülmek, ağla, ağlar, ağlamak. Tamam, iki yanlış.
Seyircilerimizden lütfen.
Birincisi ağlamak. İki yanlış. Yürümek, gezmek, iki gezmek, bir ağlamak, iki gezmek. Tamam. Üçü anlatıyor. Yüzmek, deniz, plaj, plaj, sahil. Ağlar gezerim sahillerde.
Evet, süremiz doldu. Alkışlıyoruz.
elli saniye.
elli saniyede bildiler. Evet. Hanımefendi yüzdü, güneşlendi, sudan çıktı, suya girdi. Gezerim sahilleri de anlattı beyefendi. Gerçekten güzel çıkarttı kelimelerden, anlatımdan.
İkinci bölümümüzden de böylelikle on beş puan da kazandılar.
on beş puan aldılar ve toplam puanlarını şu anda Varan ailesi alkışlıyoruz efendim.
yirmi beşe yükselttiler. <laughs>
Evet, puanlamaya göz atıyoruz. Varan ailesi ikinci bölümden de on beş puan aldılar ve şu anda puanlarını yirmi beşe ulaştırdılar. Ama Durmuş ailesinin şu anda puanı yok. Üçüncü bölümde, yani Galeta bölümünde, danslı Galeta e, yarışında birinci olarak e, bitirirlerse üçüncü bölümü yirmi beş puanın sahibi olacaklar. Yani yirmi beş milyon Türk lirası parayla bu bölümü de bitirirlerse yarışmamızın da galibi olabilirler. Ama siz bitirirseniz yirmi beş puan artı yirmi beş puan elli milyon, tam elli milyonun sahibi olacaklar.
Evet.
Son bölüme geldik. Alkışlıyoruz her iki yarışmacı aileyi de. Hemen sizleri alıyoruz.
Evet. Ben şöyle geçeyim.
Evet. Yalnız yarışmamızın kuralını biliyorsunuz. Dans edeceksiniz. Hem galetaları bitireceksiniz iki dakikalık süre içerisinde.
Evet.
Şu anda ağzımıza alıyoruz ve yemiyoruz, sadece ağızda duruyor. Evet. Şu anda ağzımızda duruyor, yemiyoruz. Dikkatli olalım çünkü galetaların artık yamukluğu ya da düzgünlüğü şansınıza kalmış bir şey. Müziğimiz hazır, seyircilerimiz hazır mı? Hazırlar. Süremiz başladı.
Başlıyor.
İki dakikalık süre başladı. Tempo tutuyoruz. Oynuyoruz efendim. Bu tarafa doğru gelin.
Bu tarafa doğru efendim.
Öyle giderseniz çıkacaksınız. Şöyle gelin. Çok güzel, çok güzel.
Dans edelim lütfen.
Evet, alkışlıyoruz. Sevgili seyirciler, değerli konuklar, Durmuş ailesi üçüncü bölümü başarıyla bitirdiler ve yirmi beş puanın sahibi oldular. Ama Varan ailesi de ilk iki bölümden yirmi beş puan almıştı. Böylece ne oldu? Eşitlik söz konusu oldu. Yani yirmi beş puan biri, yirmi beş puan biri oldu. Bu durumda ne yapıyoruz? Parayı sunucular arasında paylaştırıyoruz. Çok teşekkür ediyoruz efendim katıldığınız için.
Evet.
Sağ olun, sağ olun. Çok teşekkürler. Tabii ki böyle yapmıyoruz. Ne yapıyoruz? Bu durumda ben elimdeki şu kağıda bir numara yazdım. Bu numarayı birinci aile Durmuş ailesinden başlayarak tahminde bulunuyorlar. Diyorlar ki mesela birden yüze kadar yazdım. doksan dokuz diyorlar, aşağı diyorum ben. Diğer aile şansını kullanıyor, yetmiş beş diyor. Yukarı diyorum, diğer aile seksen diyor. Öbür aile seksen beş diyor, aşağı diyorum. Böyle tahmin etmeye çalışacaklar. İlk doğru rakamı kim bulursa yirmi beş puanla birlikte yirmi beş milyonun da sahibi olacaklar. Gecenin birinci yarışmacı ailesi olacaklar. Evet, hemen ben ekranları başındaki sevgili seyircilerimize ve konuklarımıza lütfen fısıldaşmayın. Ağızlardan da belli olur.
Evet.
Görmeseniz de olur o kadarına yani.
<laughs> Evet, numaramız.
Numaramızı söyleyelim isterseniz görmeyenlere. Evet, şu anda numaramız burada. Lütfen fısıldaşmayalım, sizlerden rica ediyoruz. Ben hemen Durmuş ailesine dönüyorum. Bir tahminde bulun efendim. seksen beş dediler. Ben diğer aileye dönüyorum. A, a, aşağı diyorum. elli dört diyorlar. Ben tekrar Durmuş ailesine dönüyorum. Aşağı diyorum. Ben tekrar Varan ailesine dönüyorum. Yukarı diyorum. Tekrar Durmuş ailesine dönüyorum. Yukarı diyorum. Ben tekrar Varan ailesine dönüyorum. Yukarı diyorum. Ben tekrar e, Durmuş ailesine dönüyorum. Aşağı diyorum. elli iki ve alkışlıyoruz. Evet, alkışlıyoruz efendim. Şöyle alayım sizleri. Şöyle yanıma alayım. Evet, elli iki sizlere gerçekten de yirmi beş milyon kazandırdı.
Tebrik ediyoruz efendim. Tebrikler.
elli üç yerine elli iki de diyebilirdiniz. Tebrik ediyoruz. Biz hemen Mustafa Bey'i de yanımıza alıyoruz. Şöyle yanımıza gelin efendim. Şöyle gelin lütfen. Yanımıza gelin. Evet, şu anda yirmi beş milyonun sahibisiniz. Ama yarışmamız tabii ki bitmiyor.
Hedef tahtamız var.
Hedef tahtamız var. yirmi beş milyondan bakalım kaç milyonunu Varan ailesine kazandıracağız. Onun için de sizleri hemen hedef tahtasına alıyoruz. Ama bir moral alkışı lütfen. Evet hanımlar beyler, şu elimde gördüğünüz oklar tanesi yirmi beş bin liradan gidiyor. Gidiyor, yanında birlikte bunu alana veriyoruz. Kaçar milyon? Dörtte bir, dörtte bir, sekizde birini alıyorsunuz. Evet, Durmuş ailesinden sonra Varan ailesi şimdi yirmi beş milyon içinden bakalım ne kadarını alacaklar. Artvin'e sizi parasız yollamak istemiyoruz efendim. Masraflarınız da oldu.
Bir dakika bakıyoruz, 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 bakıyoruz. Bakıyoruz, kırmızıda paranın şu anda sekizde birini almış durumdalar. Hemen hanımefendi geliyor. Hanımefendi de alıyor. Bir yandan da e, görevli arkadaşlarımız hesaplıyorlar e, yirmi beş milyonun sekizde birini. Aman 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 aman. Evet. Bir sekizde bir daha. Bir sekizde bir daha. Gerçekten alkışlıyoruz efendim. Alkışlıyoruz Varan ailesini. Ne ediyor?
altı milyon iki yüz elli bin lira.
altı milyon iki yüz elli bin lira alıyorlar. yirmi beş milyon içerisinden bir bölü dördünü almış oldular böylece.
Bir bölü dördünü aldılar.
Sizleri de tebrik ediyoruz gerçekten. Eli boş döndürmediğiniz için çok mutlu olduk.
Tebrikler efendim.
Ve böylece...
Bir programın daha sonuna geldik Mehmet Ali.
Evet, ama içimizde bir sevinç var. Bir hafta sonra yeniden siz saygıdeğer konuklarımızla ve ekranları başındaki sevgili seyircilerimizle birlikte olacağız. Sunucunuz ben Mehmet Ali Erbil.
Ben Ceylan Palay. Hepinize iyi akşamlar diliyorum.
Hoşçakalın.
Susun susun başlıyor. Durun durun dinleyin. İşte Cuma postası. Gelin gelin izleyin. İşte Cuma postası. Gelin gelin izleyin. Koşun koşun neler var. Sohbet muhabbet yarışmalar.